El-Afuvv Celle Celaluhu. Yüce Allah, Allah'a ve ahiret gününe inancı olan, yaptığı günahların bir kötülük olduğunu bilerek yüzü kızaran ve günahlarına tövbe edenlerin tövbelerini kabul ederek günahlarını sileceğini Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde açıklamaktadır. Muhakkak ki ben tövbe eden, inanan ve yararlı iş yapan, sonra da doğru yola gireni bağışlarım. Taha Suresi. Onun için Allah'ın rahmetinden ve bağışlamasından ümit kesilmez. Kula yakışan kendisine kötülük edenleri bağışlaması, onlara iyilik etmesidir. İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârı denmiştir. Hikaye, Büyük Af. Hicretin sekizinci senesinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem muzaffer bir fatih olarak Mekke'ye girdi. Hazreti Peygamber Kabe'ye geldi. Tekbir getirerek tavaf yaptı. Kabe'deki üç yüz altmış putu devirdi. Bir yandan da hak geldi, batıl yok oldu. Zaten batıl yok olmaya mahkumdur. Hak geldi, batıl artık geri gelemez diyordu. Sonra Kabe'nin içindeki tüm putların paramparça edilmesini emretti. Bu arada Hazreti Bilal'in o güzel ve yanık sesi duyuldu. Bilal Kabe'nin duvarına çıkmış ezan okuyor, Müslümanları namaza davet ediyordu. Mekke'nin fethiyle Mekke'nin içi ve dışı putlardan temizlendi. Hem de Kureyşlilerin gönlü Allah'a ortak koşmaktan, küfür ve karanlıktan kurtuldu. Bir zamanlar secdedeyken Allah Resulü'nün üstüne hayvan pislikleri atmışlardı. Ebu Talib'in mahallesinde toplanan Müslümanlara üç yıl ambargo uygulamış, Allah Resulü'nü ve diğer Müslümanları aç bırakmış, ağaç yaprağı yemek zorunda bırakmışlardı. Müslümanlara en ağır işkencelerde bulunup evlerini ve mallarını ele geçirmişlerdi. Kendilerine bunca kötülük yaptıkları bu insanlar onlara nasıl davranacaktı? Acaba Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında nasıl bir hüküm verecekti? Yıllar önce eziyet ve işkence ettikleri insanlar bugün Mekke'nin hakimleri olmuşlardı. Allah onlara yardım etmiş, putları ise bırakın Mekkelileri, kendilerine dahi yardım edememişler, paramparça olmuşlardı. Bütün Mekkeliler Kabe'nin önünde toplanmış. Herkes heyecan ve korku içinde haklarında verilecek kararı bekliyordu. Biraz sonra sevgili peygamberimizin sorusu duyuldu. Ey Mekkeliler! Şimdi size ne yapacağımı düşünüyorsunuz? Mekkeliler, sen çok merhametli, iyiliksever bir insansın. Bize de ancak iyilik edeceğini düşünüyoruz diye cevap verdiler. Allah'ın elçisi gülümsedi. Bugün başa kalkma günü değildir. Bugün kınama günü değildir. Rabbimden sizin için bağış diliyorum. O merhametlilerin en merhametlisidir. Gidiniz, hepiniz serbestsiniz dedi. Yedban sizsiniz dedi. Alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberimizin merhameti bir kez daha görülmüştü. O, yıllarca kendisine kötülük edenleri, alay edenleri ana yurdundan ayrılmak zorunda bırakanları, kendisini öldürmek için her çareye başvuranları, herkesi bağışlamıştı.